Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün iğne oyası sonsuzluk modelini göstereceğim sizlere. İyi seyirler. İlk olarak parmağımıza 11 kere ipimizi doluyoruz. En alt kısmından geçerek 2 düğüm atıyoruz ve iyice sıkıştırıyoruz. Buraya 12 tane sık iğne yapıyoruz. İpimizi güzelce düzeltiyoruz ve tam karşısına gelecek şekilde yine 12 sık iğne yapacağız. Tam karşısına denk gelecek. Evet, tam. Evet, sık iğnemiz bitti. Tam ortasına değil de sola daha yakın bir düğüm atacağız. Tam ortasından değil. Çünkü o tarafa pırpır yapacağımız için eşitlenecek. Çok az solda biraz daha dar gördüğünüz gibi. Buraya 4 tane pırpır yapacağız.
Evet, 4 tane pırpır yaptık. Şimdi en sondaki pırpırın içine batıp düğümlüyoruz. Ve yine battığımız yere batıp bir tane küçük pırpır yapıyoruz. Evet. Ve tüm pırpırlara birer tane zürafa yapıyoruz. 1, 2 ve 3. Tekrar en sondakine batıp düğüm atıyoruz ve tekrar aynı yere batıp bir tane daha pırpır yapıyoruz. Bu şekilde kısala kısala azala azala devam ediyor. Şimdi 2 tane zürafa yapacağız. Tekrar karşıya geçip tekrar bir pırpır yapıyoruz. En üst kısım tekrar içine batıyoruz ve bir pırpır yapıyoruz. En üsttekiyle beraber 4 tane olacak. Yani o da içine dahil, diğerine ve sağ ve sol taraftakine. Boşluklara batarak pırpır yapıyoruz. Yaparak aşağıya geliyoruz. 2 ve son pırpır. 2 düğüm atıp sağlamlaştırıyoruz. Evet, sonsuzluk modelimiz bu kadar. Şimdi tülbente nasıl takılacağını göstereceğim. İlk olarak sağlam bir düğüm atıyoruz. 2 düğüm atıyoruz. Sonsuzluk modelimizin en alt kısmından Bir ya da iki ip, yani bir tanesi olsa kafi oluyor. Birinci sıradan bir zürafa yapıyoruz. İpi sonsuzluk modeli içinden geçirdik ve zürafanın içine batıp düğümledik. İkinci zürafayı boş yapıyoruz. Burada tabi modeliniz herkesin parmağı farklıdır. Modele göre zürafa sayısı 3 olur, 4 olur, 2 olur. Tekrar içinden arkadan aldık ve düğüm atıyoruz. Toplamda 3 tane oldu benim. 3 tane içinde olmuş. Bir pırpır yapıp boş geçtim ve fil dişi yapıyoruz. 7 sıra fil dişi yaptım. Evet arkadaşlar, bu kadardı. Diğer iki tane daha ekleyip tekrar geliyorum. Evet, modelimizin bitmiş hali şöyle göstereyim. Çok güzel, çok gösterişli ve çok eğlenceli gidiyor. Tavsiye ederim.